Değerli arkadaşlar, bugüne kadar şirketlerin finansal verileri, finansal tabloları bu kadar anlamlı, bu kadar anlaşılabilir olmadı. Bakın, ilgili ilgilendiğiniz herhangi bir şirketin sadece yapmanız gereken kamu aydınlatma platformundaki şu görmüş olduğunuz bilançosunu, şu bilançoyu indirip, bu bilançoları hepimiz görmüşüzdür. Bu bilançoyu indirip ilgili bölümlere birinci çeyreğinkini birinci çeyreğe, ikinci çeyreğinkini ikinci çeyreğe, üçüncü çeyreğinkini üçüncü çeyreğe, son çeyreği dördüncü çeyrek bölümlerine kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Sonra da e, bilançolar kısmına geliyorsunuz. Burada o görmüş olduğunuz bilanço burada anlam kazanıyor, daha anlaşılabilir oluyor. Bakın, buradan hangi e, çeyreğin bilançosunu indirdiyseniz bunlar tamamlandığında bir yıllık şirketinizin ilgilendiğiniz hisse senedinin bir yıllık performansını, daha doğrusu check-up'ını yapıyorsunuz, check-up'ını. Bakın burada ne var? Bu program sayesinde borçlarının e, yapısını görüyorsunuz. Grafikler ve veriler sayesinde yüzdesel olarak artış veya düşüşlerini görüyorsunuz. Öz sermaye yapısını görüyorsunuz. Kar zarar tablosunu görüyorsunuz. Gene grafiklerin vermiş olduğu göstergeler doğrultusunda e, şirketin e, faaliyetlerini buradan direkt net anlaşılabilir bir şekilde, anlamlı bir şekilde görme, e, öngörü sahibi olabiliyorsunuz. Şirketinizin büyümesini görebiliyorsunuz. Reel satışlarının ne kadar oranda arttığını görebiliyorsunuz. Fon kaynak kullanımını görebiliyorsunuz. Fon kaynaklarının e, hangi kalemlerden e, ne şekilde kazanıldığını, e, elde edildiğini ya da yitirildiğini görebiliyorsunuz. Başa baş noktasında şirketinizin ne kar ne zarar noktasını görebiliyorsunuz. İlerisi için size öngörü sağlıyor. Herkesin bildiği üzere o e, bilançodaki verilerle şirketinizin göstergelerini elde edebiliyorsunuz.
Şirket karlılığı oluşumunu takip edebiliyorsunuz. Ortak karlılığı oluşumunu takip edebiliyorsunuz. Her şeyden önemlisi, her şeyden önemlisi değerli arkadaşlar, DuPont analizi otomatikman şirketinizin e, ilgilendiğiniz hissetin veya o şirketin e, DuPont analizini otomatikman size veriyor. Operasyonel performansınızı e, performansını anında e, gözünüzün önüne seriyor. Öz kaynak maliyetinden temettü ödeme oranına, dağıtılmamış karlarına kadar her şeyi önünüze çıkartıyor. Bir başka özellik, hiçbir e, finansal analiz programında olmayan gerekçeli fiyat kazanç oranını size ortaya koyuyor. Yani şuradaki fiyat kazanç oranının burada e, yüksek ya da aşağıda olduğunu size veriyor. Daha önemli özellik, o dönemki finansal veriler doğrultusunda piyasada işlem gören hissenin olması gereken fiyatını size bildiriyor. Yani e, finansal verisi iyidir, kötüdür ama hissede e, borsada işlem gördüğü fiyatının gerçek fiyatının ne olması gerektiği konusunda size büyük bir yardım sağlıyor. Yani hisse senedini ucuzdan mı alıyorsunuz, pahalıdan mı alıyorsunuz? Her finansal verisi e, gayet güzel olan hisse e, ucuz mudur, pahalı mıdır? Ederini bulmuş mudur? Ederinin hala altında mıdır? Yoksa ederinin çok çok üstünde midir? Bu hissenin bu veriler doğrultusunda ne kadar fiyatı olması gerektiği konusunda size büyük bir projeksiyon sağlıyor. Kısacası işletmenin veya şirketin veya ilgilendiğiniz hisse senedinin e, M R'ını çekiyor, e, bir check-up yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, sadece bilgilendirme ve eğitim amaçlı ilgilendiğiniz, takip ettiğiniz veya elinizde bulunan hisse senetlerinin e, hiçbir ücret e, talep etmeksizin e, sadece dediğim gibi bilgi ve eğitim düzeyinde e, finansal analizini birlikte yapabiliriz arkadaşlar. Vaktinizi aldım. Teşekkür ediyorum.